Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde ondalık gösterimlerde tahminle alakalı alıştırmalar çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin etmemiz isteniyor. Sayıları önce yuvarlayacağız. Daha sonra yuvarladıktan sonra verilen işlemi yapacağız. Şimdi bir virgül altmış üç, sıfır altmış üç dediğimiz şey hani bire mi yuvarlanacak yoksa iki tama mı yuvarlanacak? Bunu anlamak için ortayı, yani bir virgül beş yüz binde olduğu için, binin yarısı beş yüz olduğu için e, bu sayıda bir virgül beş yüzü geçmediği için yaklaşık olarak bire yuvarlıyoruz. sekiz virgül doksan dokuzda hani sekiz lira doksan dokuz kuruşta dokuza daha yakın olduğu için dokuza yuvarlıyoruz. Yani sekiz buçuğu geçtiği için bir ile dokuzu topladığımızda tahmini cevabımız on oluyor. yirmi üç virgül yediyi yirmi dörde yuvarlarız. iki virgül seksen beşi de üçe yuvarlarız. yirmi dördü üçe böldüğümüzde tahmini cevap sekiz olacak. otuz altı küsür burada otuz altıya, iki virgül yirmiyi de pardon yedi virgül yirmiyi de yediye yuvarlarız. yedi buçuğu geçmediği için sekize yuvarlayamıyoruz. otuz altıdan yedi çıkarttığımızda yirmi dokuz sonucuna ulaşırız. dört virgül biri yaklaşık olarak dörde, altı virgül sıfır dokuzda altıya yuvarlarız. dört ile altıyı çarptığımızda yirmi dört sonucuna ulaşırız. on bir virgül doksan dokuz yaklaşık olarak on ikidir. dört virgül yüz kırk üç de yaklaşık olarak dörttür. on ikiden dört çıkartırsak sekiz. on bir virgül sıfır yedi yaklaşık olarak on birdir. sıfır virgül doksan dört, sıfır lira doksan dört kuruş yaklaşık olarak bir liradır. on bir ile biri çarptığımızda on bir sonucu çıkar. otuz altı virgül seksen iki yaklaşık olarak otuz beş virgül seksen iki yaklaşık olarak otuz altıdır. dokuz virgül yüz sekiz yaklaşık olarak dokuzdur. otuz altıyı dokuza böldüğümüzde dört. sekiz virgül üç yaklaşık olarak sekiz. on dört virgül yetmiş sekiz yaklaşık olarak on beştir. Bakın on dört buçuğu geçtiği için, yani on dört virgül elliyi geçtiği için on beşe yuvarladık. sekiz, on beş daha yirmi üç olacak. İkinci sorumuzda işi probleme dökmüşüz. Diyor ki bir otelde yan yana duran aynı ölçülerde, yani aynı büyüklükte on dokuz odanın toplam uzunluğu yüz on sekiz virgül yetmiş metre, yani yüz on sekiz metre yetmiş santimetre demektir. Bize bir odanın uzunluğunu tahmin ediniz diyor, soruyor. Ne yaparız? Madem on dokuz oda yüz on sekiz virgül yetmiş, normalde yüz on sekiz virgül yetmişi on dokuza böleriz. Tabii bu işlemi aklımızda yapmamız çok zor. Tahmin etmemizi zaten o yüzden istiyor. Normalde yüz on sekiz virgül yetmişi yüz on sekiz buçuğu geçtiği için yüz on dokuza yuvarlarız. on dokuzu da yuvarlak yirmiye yuvarlarız.
yüz on dokuzu yirmiye bölmemiz yalnız hala mümkün değil. Çünkü tam bölünmüyor. Ben de diyorum ki yüz on dokuzu da yüz yirmiye yuvarlayalım. Böylelikle zihinden işlem yapılacak hale gelsin. yüz yirmiyi yirmiye böldüğümüzde altı metre sonucuna ulaşırız. Yani her bir oda yaklaşık olarak altı metre, işte beş küsürdür. Ya da altı metreyi belki birkaç santim geçmiştir ama neticede altı metre civarında bir uzunluğa sahiptir her bir oda. Üçüncü sorumuzda Ocak ayı boyunca her gün kenara yirmi iki lira biriktiren Emel Hanım bu ayın sonunda tahmini kaç lira biriktirmiştir? Normalde Ocak ayı otuz bir gün süren bir aydır. Her gün yirmi iki lira biriktiriyorsa yirmi iki ile otuz biri çarparak tam olarak ne kadar biriktirdiğini bulabiliriz. Ama bizden ne istiyor? Bu normal bildiğimiz ilkokul sorusu, çarpma sorusu. Ama burada tahmin yapmamız isteniyor. yirmi ikiyi yirmiye yuvarlarım. otuz biri de otuza yuvarladığımda iki kere üç altı, bir sıfır bir sıfır da burada yaklaşık olarak altı yüz lira biriktirdiğini söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzda bazı ürünlerin kilogram fiyatlarının ne kadar olduğu, bir kilosunun ne kadar olduğu yazıyor. İşte patates iki lira doksan sekiz kuruş, salatalık üç lira yirmi bir kuruş diye gidiyor. Peki bizden ne istiyor? Alışveriş yapmış birisi diyor ki üç virgül yüz kırk iki kilogram patates ve iki kilo dokuz yüz on altı gram da domates alan birinin ödeyeceği tutarı tahmini olarak ne kadardır diye soruyor. Şimdi domatesi, pardon patatesin kilosu iki doksan sekiz. O zaman siz iki doksan sekiz ile patatesten ne kadar almışız? üç kilo yüz kırk iki gram almışız. üç virgül yüz kırk iki normalde çarparsınız. Peki biz bunu tabii ki zihnimizden çarpamayız. iki doksan sekizi üçe yuvarlayalım. üç virgül yüz kırk ikiyi de bu da üçe yuvarlanıyor. üç buçuğu geçmediği için dört diyemiyoruz. üç kere üç dokuz lira. Yani aldığımız patates yaklaşık olarak dokuz lira tutuyor. Buraya not alalım. Patates. Şimdi gelelim domatese. Domatesten, domatesin kilosu da dört virgül seksen yedi. dört virgül seksen yedi ile normalde domatesten ne kadar alıyoruz? iki virgül dokuz yüz on altı. iki virgül dokuz yüz on altı kilo alıyoruz. Peki yuvarlayalım bunları gene. dört küsür beşe daha yakın, beşe yuvarladım. iki küsür burada üçe daha yakın, üçe yuvarladım. beş kere üç bu da on beş lira tutuyor. Bu da domates arkadaşlar.
Peki ne kadar öderiz? Bu ikisinin toplamı kadar öderiz. dokuz, on beş daha toplam yirmi dört lira tutacak deriz. Yani yirmi üç küsürdür belki. Belki yirmi dörde azıcık geçiyordur. E, ama cevabımız yirmi dörde yakın bir cevap diyebiliriz. Bir sorumuz daha var aynısından. Şöyle dursun, fiyatlarımız gözüksün. Diyor ki sıfır virgül sekiz yüz doksan beş kilogram biber ve dört virgül sıfır on beş kilogram salatalık aldığımızda ne kadar öderiz diye diyor. Şimdi şöyle yapalım. Biberimiz ne kadar? Fiyatı biberi bulalım. altı doksan dokuz. altı virgül doksan dokuz ile neyi çarparız? Biberden sıfır virgül sekiz yüz doksan beş kilogram almışız. Bunu yaklaşık olarak yedi lira. Burada yaklaşık olarak bir kilo gibi düşünecek olursak, bire tamamlarsak yedi kere bir yedi lira tutacak tahmini biberin fiyatı. Peki salatalığı da hemen yapalım. Salatalık ne kadarmış? üç lira yirmi bir kuruş. Bunu biraz aşağıya kaydıralım. O zaman üç virgül yirmi bir ile de salatalık kaç kiloydu? dört virgül sıfır on beş. üç virgül yirmi biri yaklaşık olarak üç, dört virgül sıfır on beşte dörde yuvarlarsak üç kere dört, on iki lira da salatalık tutacaktır. Toplam ne kadar tutar? Toplam on dokuz lira tahmini sonucuna ulaşırız. Evet. Peki son sorumuz da bununla alakalı. Diyor ki her üründen eşit miktarda almak şartı ile doksan lira ile tahmini kaçar kilo ürün alabiliriz? Şimdi her üründen eşit miktarda derken her üründen beşer kilo. Mesela her üründen yedişer kilo gibi. E o zaman bunu yapmak için önce şöyle yapalım. Şimdi ürünlerin hepsinden birer kilo aldığımızı düşünelim. İşte bakalım fiyatlarımıza iki doksan sekiz, üç yirmi, dört seksen yedi, altı doksan dokuz. Hepsinden birer kilo alsak. Şurada üzerinde yapalım. Şimdi patatesten bir kilo alsam bu yaklaşık olarak üç lira tutar. Salatalıktan da bir kilo alsam, önce birer kilo aldığımızı hayal edelim. Bu da yaklaşık olarak üç lira tutar. Domatesten de bir kilo alsam bu yaklaşık olarak beş lira tutar. Biberden bir kilo alsam yaklaşık olarak yedi lira tutar. Topladığımızda şöyle yedi, üç daha on, on beş, on sekiz lira yapıyor arkadaşlar. on sekiz lira. Hepsinden birer kilo aldığımda on sekiz lira tutuyor. Şuraya not alalım. Her üründen birer kilogram aldığımızda on sekiz lira tutuyor. Tahmini. Tam on sekiz tutmaz tabii ki. Peki bizim ne kadar paramız var? doksan. doksanı siz on sekize bölerseniz ki tam bölünüyor arkadaşlar. Bölünmeseydi yine tahmin ederdik. beş. Demek ki bu ne demek? Her üründen beşer kilo alırsak her üründen beşer kilo alabiliriz demektir. Tabii tahmini olarak. Belki de dörder kilo olacak, belki de altışar kilo olacak. Ama bizim tahminimiz her üründen beşer kilo alabileceğimizi gösteriyor. Evet arkadaşlar. Alıştırmaları da bu şekilde bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.